Ben şurada çatıya düşeceğim abi. Bunlar kaldırmaya gelecekler.
Adam direkt senin olduğun yere, onlar zaten ekip, tamam onların ekibi ki.
O zaman ben PKDO'ya düşüyorum abi ringe.
Kaldırdı onlar. Ben birini bir kere bitirdim. Onu aa bak vurdu vurdu. Aa vurdu.
Aha.
Birini baydılar.
Hakan gene bir yer verdi ama nereye gitti?
Ne yapayım? En yakın buraya düştüm.
En yakın oraya mı düştün abi?
Pikado'ya gidemiyorum ki. Burada düştüm.
Onun uçak tersinden gidiyor.
Benim uçak çok uzak yerde. Şurada bir araba gördüm ama lan oradaymış adam.
Şimdi ben kırmızının çatısına düşerim. Bu mavideki namussuzlar bize ateş eder.
Gene ateş ederler onlar. Bak.
Aslında onların tepesine düşeceğim biliyor musun abi?
Şeyin çatısını insene ringin.
Oraya ineceğim zaten abi. Lan düşme aşağı, Allah belanı versin.
Şerefsizler ya.
Bunlar da görme var. Aa karşında.
Uçaktan geliyorum, gene benim canım düşüyor, mermi yemiyorum. Gene ben anlamadım böyle oyunu.
Çatılara bak şuna bak.
Sen bizim burnumuzdan getiriyordun. Mermi yok ki anasını satayım.
M24 ile ateş ediyor çakal.
Benden aldı onu.
Bende de vardı.
Bak şimdi. Güzel güzel ateş ediyordunuz orada.
Daha o şey ya, onlar da SK'lar bak oraya aşağıdalar. Ha bu Aydın var ya, bu şerefsiz.
Aa bak.
Abi bu hepsi yapan bu bak.
Hile bu.
Bir yerde saklanıyor, bekliyor bak abi.
Hile hile.
Nerede o ya?
Ateş edemeyeceği yerden.
Geliyor bak karşıda. Bak. Karşıda şeyin orada. Duvarın orada. Bomba.
Bomba nereye gitti?
Bak bak. Bak.
Biz nasıl öldük abi?
SKY Aydın.
Bir dakika bir dakika.
Sen hilesin oğlum, hilesin. Sen hilesin.
Bak tek başına.
Bu tek başına oynuyor, tek başına. Bak hele. Tek başına hiç ölmedi bak.
Bir dakika, öbürleriyle teaming yapıyor o zaman abi.
Hiç ölmedi. He he, hiç ölmedi bu.
Aa, bu teaming yapıyor o zaman.
Bu bayıyor, öbürleri vuruyor. Bu bayıyor, öbürleri vuruyor.
Kayıt açık abi şu an.
Çıkmayın abi. Çıkmayın. Bekleyin abi.
Çıkmıyorum çıkmıyorum, izliyorum.
Sabahtan beri bunu hiç kimse vurmadı bak. Hiç kimse. İkinci geldiğinde beni de bu düşürdü.
Onu niye vursunlar? Teaming yapıyorlar.
Mavidekiler de diğer SKY'ler. O zaman bu hile açmış abi.
Ha onlar ekip. Onlar 3-4 kişi falan.
Şeref.
Bu hile açmış. Bu yoruyor.
Onlar 4 kişi.
Bu yoruyor abi. Baksana. Aynen öyle.
Bu hiç sıkmıyor, hiç sıkmıyor. Kesin orada bitireceği adamı sıkıp vuruyor. Yoksa vurmuyor.
Bak diğerleri nerede?
Ya görmüyor abi adamı, ne etsin?
Bize sıkanlar hep orada.
Görmüyor.
Petrolün oraya doğru bir koşuyordu ama. Dur bakalım, dur bekle bak. Petrolün oraya doğru biri koştu bak. Bak şimdi buradan basıp gidecek bak izle.
Yok abi yok. Bu arabayı al gider bak sen şimdi.
Bak izle çünkü teaming'e giriyor yan yana durdukları zaman bak.
Sürme yapacak.
Dur bakalım. Dur petrolün oradaydı.
İfşalayacağım onları bunları YouTube'da abi.
Bekle.
Bak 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 bak.
Aa içeride adam.
Bekle. Bekle. Aa bak içerideler bak.
İçeride adam.
Gördün mü?
He.
Bak bireye kaçıyor
Bak
İçeride adam.
gibi yaptı.
sıkmadılar, bu da kaçtı
Bak sıkmadı. Bak bak.
Ha bak bak.
gidiyor.
Bak tık tık ediyor bak.
Yalandan iki mermi attı bak.
Bak.
Bak bak oraya bakıyor gördün mü? Orada adam var.
Şimdi yukarı çıkar oraya ateş eder bak.
Ha.
Geri.
Hiç konuşan yok ki. Konuşan olsa.
Bak şimdi bak şimdi bak adam nasıl yürüyor. Bak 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 bak.
Bak gördün mü?
Gördün mü?
Daha arkanda sıkan adam vardı 50 metrede petrolde. Niye onlara sıkmıyor?
Ya kendileri teaming yapıyorlar abi. Hileyle şey kasıyorlar işte.
Lan bu kadar da kalsın.
Atacağım bunların hepsini atacağım abi.
EK'yı.
Küfür yok.
Geçen gün diyorsunuz ya bize çatışıyoruz diye küfür edin ya.
Küfür etme, küfür etme. Tamam sen küfür etme ki abi. Atacağım bu kaydı şeye.
Tamam.
İçinden et. Biple kendini biple abi. Şimdi az önce petroldekiler ateş ediyordu.
Tamam.
Bunu buradan görmüyor musun petroldekiler?
Görüyorlar görmezler mi?
Bak. Petroldekiler orayı basacak şimdi abi bak.
Abi bunun içinden geçerlerdi içinden. 4 kişiler ha.
Bak şimdi bak. Dur şimdi bu petroldekiler orayı basacak %90.
Aa bindiler arabaya.
Gidiyorlar arabayla. Aynen araba sesi geliyor.
Arabaya bindiler.
Araba sesi geliyor.
He.
Şimdi oraya basarlar onlar. Bu oyalıyor. Onlar rushladı bak şimdi.
Başladılar galiba.
Şu an oradalar abi.
Yok daha gitmediler. Daha varmadılar. Araba gitti ama.
Bak vurdu bak.
Bak.
Birini vurdu bak.
Onların önünü
Bak
Ha bak
Araba
gidiyor.
kontrol ediyor.
gitti
araba da gitmiyorlar
Boş mu diye bak.
bak araba gidiyor araba gidiyor.
herhalde. Aa gidiyorlar gidiyorlar gittiler bak
Bak gitti bak gördün mü?
Bak gitti gitti gitti.
yok yok gittiler. Gittiler. Dörtlü araba aldı gittiler bak.
Gitti gitti gitti.
Bak rushladılar
Sağdan girdiler yoldan.
Bak şimdi.
ama.
Bak şimdi yanda çıkan isimlere bak abi.
Sağdan yoldan girdiler.
Skylar'ın isimlerine bak.
Arkalıyorlar. Arkalıyorlar.
Bak.
Arkalıyorlar.
Bak görmüyor orada. Orada kimse olduğunu görmüyor. Ateş ediyor.
Aha yatırdılar Sky'ın birini adamlar.
Aa vurdular vallahi birini.
Helal lan.
Birini vurdu. Bu da gider şimdi, bu da gider. Bak gördün mü?
Dur bakayım gidecek. Dur dur gidecek tabii.
Bak gidecek, mecbur gidecek, mecbur gidecek.
Gidecek abi, gitmez olur mu?
Adam biterse olmaz.
Açıktan gidecek, oradan darlayacak, onlara bitirecek abi.
Şimdi ileride soldan tepenin oradan darlayacak şimdi onları.
Şerefsiz ya.
Aa vallahi yatırıyor adamlar. Helal lan. Oo.
Ha.
Yatırdı adamlar ha.
Bak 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 bak. Gördün mü?
Helal olsun. İyi oyun oynuyor bu adamlar. 10 numara oyun.
Bak bitirdi bak. Dur bak şimdi onlardan birini bitirdi. Ama SKY'lerden de o ikisi bitirdi.
Bitti mi? SK'dan bir tane oldu mu?
SKY'yi bitirdi herhalde bunlar.
He bitirdi.
Bir tane oldu mu SK'lardan?
Of.
Mere. O iş senin canını yerim
Ha. Gördün mü
Helal lan.
ben.
be mi?
Senin o canını yerim Mere.
Ejder'i gördün mü la?
MR ne?
He. SKY'ler ne oldu oğlum? He. Dur dur. Sizi kayıt aldın değil mi sen Tolga?
Mere.
Kayıt tamam, kayıt tamam. Teaminglerini kaydettim.
Oğuz muydu?
Mere sesim.
Ses var mı ses?
Ejderus mu vurdu?
Mert, Furkan sesim geliyor mu? BR'ler.
Ejderus vurdu ya Ejderus. Ses var mı ses?
E işte tamam o duymaz. O duymaz da Furkan'la Mete duyar.
Kayıt tamam abi. Sabah YouTube'da izlerler Skyler.